Dostlar selamlar. Saat 9. Bu akşam kısmet olursa tek tabanca surf casting avına gidiyorum. Niyetim Çeşme tarafı. Bugün çalıştım, o yüzden aslında gündüz hava çok güzeldi ama ava gidemedim. Yarın da hava yağış gösteriyor ve işlerim de var. Dolayısıyla yarın da gidemeyeceğim ama haftayı boş geçmek istemedim. Güzel bir video olur umarım sizler için. Güzel balıklar alırız. Yemimi aldım. Zaten yemim çuçun. Buzluğumda vardı. İstikameti çevirdim bakalım Çeşme tarafına. İnşallah neler bulacağız. Nasıl bir gece olacak göreceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet. Geldik bakalım. Şöyle önce Mera'yı göstereyim dostlar. Mera böyle bir yer. Böyle bir merdivenden iniyoruz. Merdivenden iniyoruz. Şöyle solumuz güzel bir beton. Sağımız yine çok güzel bir beton. Önümüz açıklık. Şimdi ışıklarımı, her şeyimi ayarlayacağım. Takımlarımı kuracağım. İnşallah güzel balıklar da alırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bize rast gelsin. Burada kendi yaptığım 12 volt akümü kullanacağım aydınlatma için. Şöyle şuraya kurulsam gayet güzel olur diye düşünüyorum. Yerde çok güzel beton. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Hadi bakalım. Yemlerimi alayım. Çantamı alayım.
Bir de tripod. Şöyle. Çay kahve için geri gelirim arabaya da. Şimdilik bir de sandalye alırız. Önce bir kurulalım da. Şunları da aldım mı? Şansıma hava da çok güzel bugün. Gerçi bakarak geldim tabi de. İnşallah güzel balık da yapar. Harika bir yer buldum doğrusu. Ama çok aradım ya. Bir hafta haritalardan konum aradım. Nereye gitsem, nereye gitsem. Çünkü o kadar kısır ki bu ara balık. Hakikaten de gidip gidip geri dönüyoruz yani. Şimdi makinemin birini taktım. Diğerini de takayım. İlk oltamı hemen sallarım zaten. Yemim çuçun. İğne olarak Dekoy KR24 ile başlayacağım. Ondan sonra balıkların boyuna göre büyütebilirim de. Çünkü dekoy kalın balıkta kırılmıyor ama dostlar açıyor. Bilginiz olsun. Dekoyun özelliği açılabiliyor yani. Çok keskin, çok yaman avcı iğne. Ama dediğim gibi Şöyle. Dekoy KR24. Hava burada yatık olduğu için dostlar 75 gram kullanacağım kurşunu. Yeter. Ağır kurşuna yatık havalarda gerek yok. Heyecanlandım. İlk oltamı bir an evvel atmak istiyorum ya. Arkadaşlar da balıkta şu anda. Seferihisar'da olan var, Güzelbahçe'de olan var. Minekop çıkıyormuş diye. Ben de tek başıma kalktım, buralara geldim. İnşallah güzel balıklar alırız dostlar. Anlaşılan o ki bu gece o dostlar beni yalnız bırakmayacak. Ben de onlara güzel balık çıkarsa bir güzellik yaparım herhalde. Gırlama gırlama, daha balık çıkmadı ki. Çıksın vereceğim söz. Şimdi dostlar çuçunları böyle ince ince uzun uzun kesiyorum. Yutturmalık. Yem ipiyle saracağım. Göndereceğim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle zamanlarda çok korkuyorum kedilerden. Üstüne boğazına kakılması işten bile değil. O yüzden dikkatli olmakta fayda var dostlar. Şöyle ilk oltamı göndereyim bakalım. Hadi bakalım. Bismillah.
Sst, çekil. Çekil. Oho, çekil. Şşt, çekil. Psst. Lan ne yapıyorsun? Bırak. Allah, işi bulduk iyi mi? Taktı tırnağı. Bırak bakalım, bırak. Attırmayacak bunlar bana olta. Şöyle sudan göndereyim bari ya. Şuradan. İkinci oltamı da bağlıyorum dostlar. Dostlar şöyle meramı göstereyim. Oltalarımı attım. İki oltam da suda şu an. Bekliyorum. Şöyle bir betonun üzerindeyim. Burada arkam duvar. Kendi yaptığım 12 volt projektörüm var aydınlatma için. Bu sabaha kadar yetecektir zaten. Şöyle merdivenden iniyorsun. Burası beton bir iskele. Yaz aylarında muhtemelen burada şezlonglar vardır. İnsanlar denize giriyordur. Ama şimdi boş ve gayet güzel. Önümde açık. Şu anda ağ atan falan da yok. Yani tekneler karşılardan gelip geçiyor. Bu tarafa uğrayan olmadı çok şükür. İnşallah da olmaz. Çok güzel bir mera buldum. Şöyle göstereyim. Burası da çok güzel kalamar yapar aslında. Taşlık, kayalık. Bakalım biz neler alacağız ya da bir şey alabileceğiz mi bu gece. Arabam yukarıda.
Bir sürü kedi dostum var. Olta attırmıyorlar sağ olsunlar. Yemi yere koyamıyorum çünkü birinin boğazına saplanacak diye. Şöyle göstereyim kendi yaptığım akümü. Burada da lambası 12 volt. Yaklaşık 8 saat yanıyor. Beni sabaha kadar idare eder. Hadi bakalım, inşallah güzel balıklar da alırız. Şunu bir yoklayayım ya. Ağırlıklardan biri 75 gram, biri 100 gram. Farklı mesafeleri denemek için bu şekilde ayarladım. Şöyle kalamayı hafifçe açayım. Olur da levrek falan binerse takımı, kamış makineyi suda görmeyelim ondan sonra.
Şimdi dostlar şöyle bir uygulama yapıyorum. Malum çuçun dondurduğumuz için sönüyor. Ben de şöyle bir formül buldum. Onu size göstereceğim. Şimdi burada kalamar bacakları var. Önceki avımdan kalan. Bu da çuçun. Önce kalamar bacağına yem şişini geçiriyorum. Sonra bunu da bu bacağın üzerine geçiriyorum. Dışı çuçun, içi kalamar bacağı şeklinde böyle kokulu bir yem oluyor. Hemen yem ipini getiriyorum. Şöyle göstereyim size. Böyle sıra sıra sararak gittiğiniz zaman gırlama çocuğum, gırlama. Nerede olsa beni bulursunuz zaten. Evet. Şöyle göstereyim size. Bunu iğneye geçirdiğim zaman şu bıyık kısmı da böyle dışarıda kalıyor. Uzun biçimde. Böyle kokoreç gibi gayet güzel bir yem oluyor bu. Dur oğlum, bu senin için değil bu.
Dostlar, saat 10 gibi muhtemelen kurulmuştum. Saat 1.30, yani 3,5 saattir balık yok. Ne dersiniz, bizim şu titreşimli kurşunu deneyelim mi? Bunun işlerini bitirdim ben. Hazır bu. Şu an çalışır vaziyette. Hatta şöyle temas ettiğinde, bilmiyorum mikrofonla gösterebilecek miyim zırıltıyı. Şu an çalışıyor bu. Hadi bir deneyelim bakalım ya. Ne olacak görelim. Evet. Bildiğimiz asansör takımının altına bağladım. Gönderelim bakalım. Oltayı sudan atıyorum dostlar çünkü kediler dalıyor. Birinin yutmasını istemiyorum iğneyi. Evet. Hadi bakalım bir de bunu görelim. Kavga yok. <clears throat> Biraz üşüdüm dostlar. Kendime kahve yapacağım. Çayım da var gerçi, çay da yapabilirim ama şimdi bir kahve içelim biz. Kahve iyidir. Oltalar aşağıda. Şu ana kadar balık yok.
Şimdi güzel bir vuruş oldu. Nihayet. Sen mi yaptın yoksa? He? Sen yapmadın, gördüm ben. Hadi al şunu be. Evet, başında. Hadi aslanım. Haydi. Yoksa aldın da yattın mı ya? Hadi. Takımı çektim, sola attım. Sola doğru bir o tarafı deneyeyim diye. Kedi sen mi yapıyorsun bunu ya? Hayır. Balık var. Saat 4. 4'e 10 geçiyor. Ondan beri ya. Sen yapmıyorsun değil mi? Çekil bakalım oradan. Çekil. Yok ya, boş geliyor. Nereye gitsem beni buluyorlar. Şöyle göstereyim. Biri kucağımda gır gır ötüyor. Öbürü geldi buraya, çantanın üstüne yattı. Sağımda solumda belki 10 tane, biri geliyor, biri gidiyor. Biri geliyor, biri gidiyor.
Olsa balık vereceğim. Hepsini doyuracağım ama ne bana var ne onlara var şu ana kadar. Bekliyoruz bakalım. Evet dostlar. Yavaş yavaş toplanmaya başladım. Saat 6'ya geliyor. 8'de Çağan'ı dershaneye bırakacağım oğlumu. O yüzden ayrılmam lazım. Çeşme'den Bornova yaklaşık 1,5 saat gibi sürüyor. Toplanayım edeyim diyene kadar ancak. Bu gece balık alamadık maalesef. Bol bol kedileri besledik. Güzel. Terapi tadında bir gece geçirdim burada. Mera çok güzel her şeyden önce. Belki bugüne özel, belki havaya özel bir durum olmuş olabilir. Tekrar denemek lazım burayı. Çünkü hemen sağ tarafımız balık yapan bir mera. Balık yaptığını bildiğim bir mera. Orada olan balık burada neden olmasın? Şimdi bekliyorum, bir 15-20 dakika sonra artık oltaları da toplayacağım sudan. Sonra yavaş yavaş yola koyulacağım. O aralıkta belki bir şey olursa sabah suyu gibi yine zaten çeker gösteririm onu da size. Şimdilik böyle.